Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Evet arkadaşlar, dün biliyorsunuz 29 Ekim'de Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Bu Cumhuriyeti kurarken gerçekten çok büyük badireler atlatıldı. Bütün halk olarak, burada Anadolu'da yaşayan insanlar olarak. Bugün o emperyalist güçler tekrar Akdeniz'deler. Yani değişen hiçbir şey yok. Güçlü olmak zorundayız. İri ve diri olmak zorundayız. Allah bizlere ve bu ülkeye yardım etsin. Bu vesileyle ayrıca işte Filistin'de bir katliam yaşanıyor. Oradaki kardeşlerimize Allah yardım etsin. Bir an önce bu katliamların durmasını sağlasın diyelim. Gerçekten zor, yürek dayanacak gibi değil ama şu an için kendi adımıza da yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok dua dışında. Allah oradaki insanlara yardım etsin diyelim. Şimdi kıymetli dostlarım, Cuma günkü akşam seansına çok sert bir satış geldi. Cuma günü İsrail'in çok yoğun bombardımanı vardı. İşin aslı hissede olan arkadaşlar hafta sonunu çok sıkıntılı geçirdiler diye düşünüyorum ama şimdi şöyle arkadaşlar, kara operasyonları resmi olarak başladı biliyorsunuz İsrail'de. Şimdi kara operasyonu başlayana kadar bunun aşamaları vardı. İşte ilk bir vurması, işte hastane olayı, arkasından kara operasyonu. Yani teknik anlamda şöyle söyleyelim. Bundan sonrası için yani beklentinin çok daha ötesinde bir şey yok. Ancak ne olur? İşte bir başka bir ülke bu işin içine girerse orada bir tekrar satış yiyebiliriz ama Filistin-İsrail olayı şu saatten sonra artık endeksi çok fazla etki etmez diye düşünüyorum. Çünkü belli bir süreden sonra kanıksama başlayacak. Aynı Ukrayna-Rusya savaşında gibi. Ve orada savaş devam ederken endeksi çok sert verdiler. Sonra hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti endeks. Burada da buna benzer bir süreç yaşanır gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Çünkü başka ülkelerin bu işe müdahalesi ancak yani bir silahlı müdahalesi askeri anlamda olmayacak gibi duruyor. Sadece şöyle, İsrail'in bu tutumu kabul edilebilir olmadığı için uluslararası toplum nezdinde işte hafta sonu baktığınız çok büyük gösteriler oldu. Bu devam ettiği sürece bu tür gösteriler de artacağı için sonuç itibariyle işte Fransa'nın ilk tutumuyla şimdiki tutumu farklı. İşte Almanya geri adım atmak zorunda kalacaktır diğer ülkelerde. Yani burada belki Amerika bu işi uzatmak isteyecek ama özellikle Avrupa kanadından biraz geri çekilmeler olur diye, yani tabandan, halktan gelen tepkiler nezdinde olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla burası savaşa evrilmektense barışla noktalanma ihtimali daha yüksek görünüyor. Bu İsrail'in baskısını artırıp insanların nefretini ne kadar çok kazanırsa bu süreç o kadar hızlı olur diye düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi endeksle ilgili kısaca yorumumuza geçelim. Yani endeks üzerinde baskısı hafta sonu, onu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hafta sonu çok insanlar diken üstündeydi ama ne oldu? İşte bugüne geldiğimizde bugün endeks hafif bir geri salınarak artı kapattı. Bu kanıksamayı gösteriyor aslında. Şimdi kıymetli dostlarım, öncelikle şurası biraz sıkıntılı bir yapı. Onu söyleyeyim. Sıkıntılı yapı şöyle. Bu bir saat yapısı şu an için. Bir alt banda gelmedi ama şuraya kadar gelip şu şekilde, yani şu şekilde gelme potansiyeli var. Ama bunun bir de aması var. 15 dakikalıkta bunu izah edeyim kıymetli dostlarım. 15 dakikalıkta şurada bir bayrak oluşturdular. Bakın şöyle bir bayrak oluştu. Aslında şu şekilde bir bayrak oluşturdular. Yani bu bayrak eğer yukarı doğru kırılırsa arkadaşlar, endekste biraz önce dediğimiz olayla ilgili bir sıkıntı yaşanmaz. Yani benim beklediğim şu. Şurada bir bayrak var. Görüyorsunuz kendinizde. Aşağı salınımda eğer 7660'ın altına gelmezse arkadaşlar sıkıntı yok. Bakın burada şu salınım 7660 kırarsa zaten buraya kadar gelir. 7500, 7600'e kadar verirler, onu söyleyeyim. Şuraya kadar. Ama şöyle bir şey olur. Şurası yukarı doğru kırılırsa bu yapıyı bozar. Şu yapı bozulur. O zaman ne devreye girer? Yukarı doğru ivme şu şekilde devam eder arkadaşlar. Şuraya kadar beklediğimiz bizim 7800-7900'lere kadar bir atak. Şunun çalıştırma ihtimali o zaman doğabilir. Yani biz şimdi burada neyi dikkat edeceğiz? 7660'a bakacağız kıymetli dostlar. 7660'ın altına gelmediği sürece burası yukarı doğru kırılma potansiyeli var bu bayrağın. Şu an için bir bayrak oluşumu var ve bu bayrak oluşumu yukarı doğru kırılabilir. Ama 7660 kırılırsa bu sefer ne olur? Şu alt banda kadar gelir. Buradan daha eğer şurası kırılmazsa daha ivmeli bir hareket de gelebilir. Tabii işte dediğim gibi nedir? Devam eden bir savaş var. Türkiye'nin bu konuda göstermiş olduğu reaksiyon var. Uluslararası toplumun göstermiş olduğu reaksiyon var. Bu şu ana kadar her şey olumsuzdu ama inşallah bundan sonrası biraz daha olumluya döner. Burada da arkadaşlar yukarı doğru bir hareket gelebilir. Şuna dikkat edin. Özellikle onu belirtecektim. Az kalsın unutuyordum. Şimdi bugün dünkü çok sert, yani hafta sonundaki Gelen haberlere rağmen kıymetli dostlarım, yani bugün satış gelmedi. Normalde teknik anlamda biliyorsunuz 7400 güçlü destek bölgesiydi. Bugün tam tersi yeşil kapattık. Yani çok az bir şey de olsa yeşil kapattık. Bu şunu gösteriyor. Yani endeksi aşağı vermek istemiyorlar arkadaşlar. Yani tamam, biz bu geçen hafta içerisinde bu %7'lik sert satışı yedik ama bundan sonrası için bunu göstermek istemiyorlar. Ben bunu anlıyorum. Anlatabildim mi? Yani ne zaman negatife dönerim onu söyleyeyim. Şurası kırılana kadar benim için sıkıntı yok. Kaçmış? 7000 arkadaşlar, 7500. Bakın 7500 şu maviyi kırsa bile problem değil. Bakın geldi, şu maviyi kırsak bile problem değil. Yeter ki 7500 kırılmasın. 7500 kırılmadığı sürece arkadaşlar mal taşıyabilirsiniz. 7500 kırılırsa yapı itibariyle bu sefer şu 7400'ün tutmama ihtimali doğar. Biz burada 7500'e dikkat edeceğiz. Yukarıda da özellikle 7780'in üstünde bayrak yukarı kırılır diyebiliriz. 7780'e dikkat edin. Bayrağın yukarı doğru kırılması için 7780'in üstünde kapanışlar gerekiyor. 7660'ın altında da bayrak devre dışı kalır. Bizim burada en önemli dikkat edeceğimiz husus da şu yükselen mavi. Bu kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Kırılsa bile yine sıkıntı yok. Yani Viop'ta olanlar için nakde geçip ya da ters işlem açabilir ama spotta mal taşıyanlar için şu grafiklere göre arkadaşlar 7500'ün altına gelmediği sürece mal taşıyabilirsiniz. Onu söyleyeyim. 7500 rakamı sizin için mal taşıma noktasındaki son noktanız olsun. Bunun altına gelirse stop olmanızda fayda var. Çünkü çok daha aşağı salınım gelme potansiyelini barındırır. Yani endeksle ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. Burada dikkat edeceğimiz husus öncelikle söylediğim gibi 7660'ın altına gelmediği sürece 15 dakikalıkta bir sıkıntımız yok. Şu saatlikte ise 7500 arkadaşlar. 7500'ün üstünde kaldığı sürece artık yukarı diyebiliriz ki tüm olumsuzluklara rağmen endeksi 7400'ün altına bir daha vermedikleri için, yani son dibimiz burası, buranın altına gelmediği için artık teknik anlamda biraz yukarı gitme potansiyelimiz var. Ama çok çok ekstrem bir durum olursa Cuma akşamında vadeliği %3 gibi bir sert satış yaptılar. Pazartesi sabahı insanlar çok keyifsiz başladı diyelim. Böyle bir ekstrem, çok ekstrem bir durum olursa bir şey diyemem arkadaşlar. Ama teknik anlamda ben olumlu görüyorum, öyle söyleyeyim. Yani yapıya göre de olumlu. Benim açımdan en kötü ihtimalle şu son 7500'ün bile altına gelmedi. Bu Olumlu arkadaşlar. Onun için yarın takip edeceğimiz rakam 7660, 7666, 7660'ın altına gelirse 15 dakikalıkta endeks sat vermiş olur. 7780'in üstünde de yukarı doğru gideriz. Bugün çok günlükte kadük bir mum vardı. Bakalım yarın inşallah yukarı doğru bir hareket yaparlar. Yani 3 gündür yeşiliz ama son 3 gündür hala biliyorsunuz şuradaki yapının gölgesindeyiz. 8080'in üstüne atamadığımız sürece burada yukarı doğru gidişatımız arkadaşlar, şu gidişler belli bir yere kadar gidip şu şekilde diyelim ki burada geldik. Şurayı kıramadığımız sürece burayı hala kırma potansiyelimiz olduğunu da belirtmek isterim. Çünkü 1, 2, 3 veya 4. temastan sonra genelde kırılıyor bunlar, bu tür yapılar. İki temas olduğu için korkacak bir şey yok. Yukarı doğru devamında 3'te de bir şey çok fazla kırılabileceğini düşünmüyorum. Ama 4. temas geldiği zaman orada bir şey yaparız arkadaşlar. Tekrar uyarımızı yaparız. Şimdi endeksle ilgili çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Dediğim gibi sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Önce İhlas demiş arkadaşlar. Ali Bey, Ali Ersoy İhlas demiş. İhlas'tan başlayalım. Günlükte hisselerin hiçbiri al vermedi. Onu bir daha söyleyeyim. Yani saatlik, o yüzden saatlik bakmakta fayda var. Günlükte hala hisseler satta. Bu hisse de dediğim gibi hala satta. Yani 1.14'ün üstüne gelmesi gerekir ya bir yukarı için 1.14. 1.14'ün altında burası sıkıntı. 1.14'ü geçerse bir hamle gelme potansiyeli var. Arkadaşlar biraz endeks şeyde bir yavaşlama var yayında. Eğer açmazsa burada keseceğim çünkü Sahol'e bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Sahol'de 55'in üstü olumlu, onu söyleyeyim. Ama problemsiz gidebiliyoruz diyebilmek için de 57'nin üstüne atması lazım. 57'nin üstü çok çok iyi. Onu söyleyeyim. 57'nin üstünde kağıtta hiçbir problem kalmaz. Şu an için yukarı doğru bir hamle var ama bu hamle aşağı doğru gelip kırılma potansiyeli var. Yani endekste sert bir geri çekim olursa bu yapı kırılır. Şu an için sat yapısıyla bir tepki var. Ama 57'nin üstüne atarsa burası sıkıntısı devam eder. Yapı bu. Yani belli bir yere kadar şurayı geçemezse bir daha aşağı gelirim diyor. Haberiniz olsun. Sabancı Holding yukarı doğru devam ederken bir daha aşağı gelme ihtimali var. Ahmet Çinbaş iyi haftalar, teşekkür ederim. Hüseyin Bey teşekkürler.
Mehmet Topal teşekkür ederim. Yaşar Bey iyi hafta sonları. Şimdi bir soru var. Saatlik zamanda son seviyeye geçti diyelim. O hisseyi alabilmesi için bir saatlik mum kapanışı mı görmeliyiz yoksa geçti hemen alalım mı? Kolay gelsin. Ya şöyle, ben saatliklerde şöyle arkadaşlar. Mesela burada Sabancı Holding saatlikte burayı kırmış ya. Endeks kırmadığı için temkinli davranırım, onu söyleyeyim. Ama endeks kırmışsa, bakın endeks saatlikte al vermişse, sıkıntı yoksa, hissede vermişse direkt girerim, onu söyleyeyim. Bir de benim bakmış olduğum yapılar var. Mesela bazı yapılar var. O yapılardan mesela size şöyle bir Tekfen'de göstereyim mesela. Tekfen'in yapısını göstereyim. Arkadaşlar biraz ekran yayın şeyde bir sıkıntım var. Yok, internette bir sıkıntı yok ama anladığım kadarıyla TradingView'de biraz sıkıntı var. Bir yapı var, onu gösterecektim de. Bakın şu yapı. Mesela şu üçlü yapı kıramamış endeksle beraber. Burayı kırarsa mesela benim açımdan bu aldır. Yani yarın mesela 43 elin üstüne Tekfen atarsa bu burada hareketin devamını beklerim. Bunun gibi. Yani ben orada sadece şeye bakmıyorum. Onu söyleyeyim. İşleme girerken bununla ilgili eğitim sınıfında videolarımız var. Oraya bakın Hüseyin Bey. Yani biz sadece şeye bakmıyoruz. Endeksin de aynı anda aldı olması gerekiyor. Sadece hisse bazlı değil. Unutmayın, hisse ne kadar güçlü olursa olsun arkadaşlar, endekste sert bir salınım oldu mu hiçbir hisse dayanamaz. Hepsi uyumak zorunda kalır. O yüzden sadece endekse bakmıyorum, hisseye bakmıyorum. Endekse de bakıyorum, onu söyleyeyim. Yıldıray Bey teşekkür ederiz. Nuh Çimento denmiş. Arkadaşlar biz bu yayını devam edemeyeceğiz herhalde. Çünkü burası bayağı şey yani gitmekte zorlanıyor. Yani Nuh Çimento şu bölgeyi geçerse 387'nin üstünde burası biraz şey yapabilir. 387. Bugün ne yapmış? Şu 387'yi geçerse saatlikte olumlu tarafa geçer. 387 Nuh Çimento. Kudret Bey teşekkür ederim. Bülent Yazıcı teşekkürler. Hasan Bey EKG'da anlatmıştım, bir konu sormuştu. Anladım demiş. Salih Bey teşekkür ederim. Kerem Bey teşekkürler. Merhaba Semih Bey. Evet, 100. yıl kutlu olsun.
Şimdi hiç bilmediğimiz teknik bilgiler geliyor diyor. Bizim eğitim videolarımız var arkadaşlar. Bizim bu YouTube kanalında günlük analizlerin dışında eğitim videolarımız var. Eğitim sınıfı diye bir bölüm var. İzlemeyen arkadaşlar orada gün içi veya formasyonlar, başka kafanıza takılan birçok soru geliyordu. O sorularla ilgili ben oraya birçok eğitim videosu attım. Onları izleyebilirsiniz. Evet, Kemal Atasoy kapanış mumunun bir önemi kalmadı demiş. Dün akşam Viop ama bugün aldılar. Yani evet, Sezai Bey Mehmet Bey'den gönül almış Mehmet Bey'in. Mehmet Bey de umarım affetmiştir. Sayaç demişler arkadaşlar. Sayaç'a bir bakalım. Sezai Bey Sayaç demiş. Sezai Bey'le yani bizim takipçiler de birbirlerine gönlünü de alıyorlar. Bu aslında güzel bir şey arkadaşlar. Yani bir şey varsa kusura bakma diyebiliyorlar birbirlerine. Bu bence güzel bir olgunluk. Teşekkür ediyoruz Sezai Bey bu konuda. Mehmet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada sayaçta durum ne olabilir? Şimdi günlükte bakalım buna çünkü saatlik bir hisse değil. Şimdi şuradaki yapı güzel aslında ama yani 140'ın üstüne atarsa burası güzel olur. 140. Şöyle diyeyim. 140'ın üstüne atarsa güzel olur ama onun dışında günlükte teknik olarak şuradan itibaren satta bu. 115'in altında satta. Şöyle yapın Sezai Bey. Bunu şurayı geçmeden almanızı tavsiye etmem. Bunu söyleyeyim. Eğer alıp taşıyacağım diyorsanız 128'i geçmesini beklemeniz gerekir. Çünkü günlükte sat vermiş bu hisse. Günlükte sat veren bir hisse de kolay kolay kendine gelmiyor. Onu söyleyeyim. Yani endeksi görüyorsunuz. Endeks günlükte sat verdiğinden beri bir türlü kendine gelemedi. Burada da aynı durum arkadaşlar. 128'in üstüne atmadan bence sayaşı biraz şey yapın. Bekletin. Tamam mı? Yani 128'i geçsin. Ondan sonra hem saatlikte hem günlükte al vermiş olur. Yönü yukarı dönebilir. Şuradaki yapı çalışır mı bilmiyorum. Yani burada tam bayrak demesek de şöyle bir yapısı var. Biraz zorlama oluyor bu ama gene de bunu çalıştırmak isteyebilir. 128'in üstüne atmasını beklemek gerekir. Kemal Tahtalı teşekkür ederiz. Ercan Topçu teşekkürler. Tahir Bey teşekkür ederiz. User, Özcan Bey, Mizrap Yıldırım teşekkür ederiz. Ertekin Bey teşekkür ederim. Şimdi Angen denmiş. Angen'e bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Angen 17.50'nin altında olumsuzdu. Saatlikte yani günlük için bence çok vakti var da saatlikte al için 15.25. Burayı geçmesini beklemenizi tavsiye ederim. Burayı geçmeden almanızı tavsiye etmem çünkü yapı tamamen doğa göre sata dönmüş. Bakın dip tepe, dip tepe, dip tepe. Yani burayı geçemezse buradan bir daha dip yapar. Haberiniz olsun. Yani yeni dip yapma potansiyeli var. Saatlikte 15.25'i geçmeden kesinlikle almanızı tavsiye etmiyorum. Alacaksanız. Taşıyorsanız teknik olarak zaten stop olmuş bir kağıt. Yani şu bölgenin altında stop tehlikeli. Yani şuranın altında 18'in altında bu kağıtta 18'i kırarak işi bitmiş arkadaşlar. En kötü 16.50'ymiş. 16.50'nin altında tamamen negatife dönmüş. Şurayı geçmeden 15.20'nin üstüne atmadan 15.25'in üstüne atmadan bence şey yapmayın. Burayı geçmesini bekleyeceğiz ya burada da Ege'nin. Yani geçmeden alım tavsiye etmiyorum ben. Çünkü çok tehlikeli bir yerde arkadaşlar. Aşağı gelişte bu stop olur. Bakın 9000'in altında kağıt stop olur. 9000. 10.600'ü geçerse 10.670'in üstünde olumlu bence. Şimdi Yücel Bey demiş ki hocam bazen herhangi bir hissede verdiğiniz hedef rakam üzerinde kapanışlar geliyor. Biz hisseyi alıyoruz güvenli bölge diye sonra hisse düşüyor, ne yapmalıyız? Bakın ben saatlik hedeflerde genelde VİOP tarafında diyorum. Spot'ta biraz daha uzun tutulabilir. Yani 1'e 2 olacak şekilde stop olunabilir. Mesela hedef %5 ise %2,5'u geçmesin mesela. Anlatabildim mi? %10 ise en fazla %5'e kadar stoplarınızı, ki risk yönetimi diye bir videomuz şey var. Risk yönetimini ona göre ayarlamanız lazım ama risk yönetimini ayarlamazsanız sıkıntı. Ben VİOP'ta %2 ile stop oluyorum arkadaşlar. VİOP'ta yani risk yönetiminde girdiğim zaman bir hissede en fazla %10'la giriyorum. Toplam portföyün %10'unu hiçbir şekilde geçmiyorum. Onu söyleyeyim. %10'la giriyorum ve %2'de stop seviyem. %2 stopta mutlaka stop olurum. Kesinlikle. Hatta stop'u önceden yazarım. Stop olursa olsun problem değil. Gerekirse hisse yukarı giderse tekrar almam gerekiyorsa hiç gözünün yaşına bakmam, alırım. Problem değil ama en büyük sıkıntı stop olamamak. Stop olduğun an tamamen şeyden kurtuluyorsun. Yani palanın boyunduruğundan kurtuluyorsun. Daha rahat hareket ediyorsun. Bu sefer short'a dönme potansiyelin doğuyor. Ama stop olmasan pala bastıkça basıyor. %3, %4, %5 şey yapamıyorsun. Yani Seni tamamen etkisiz eleman haline getiriyor. Bir türlü onun kendini hareket edemiyorsun. Ben burada stoplarıma kesinlikle uyuyorum. %2 stop koyuyorum. Mesela şu kağıttan mesela örnek vereyim. Şu kağıttan örnek vereyim. Ya mesela burada girdin arkadaşlar, son dibimiz şurası ya. Şuraya kesinlikle stop koyacaksın. Bakın son dibimiz şu bölge ise bakın şuranın altına stop koyarsın. Yüzde kaçmış? Diyelim ki bak bunu %4'müş. %4'ten aşağı geldim stop olurum. Ama bizim buradaki hedef ne? Mesela şurada hisseye giren en kötü ihtimalle kaçmış? %18'miş. Üstü hedefliyorsa %35. Sen buraya kadar bak şurada dipten alıyorsunuz ya, bak destekten alan arkadaşlar için söylüyorum. Destekten alıyor. %18'lik bir marjı var burada. %18'e karşı %4 stop bence çok bir şey değil. Hatta %5, %6'ya kadar bile dayanılabilir burada stop. Anlatabildim mi? Yani 4, 1'e 4 gibi bir riskiniz var. Bir kazanıyorsunuz, 4 kazanıyorsunuz, bir kaybetmeyi göze alıyorsunuz. Bunu uygulayabilirsiniz mesela. Ben burada %2 ile çalışıyorum. %2'nin altında kesinlikle stop oluyorum. Siz de ona göre bir yöntem geliştirmeniz gerekecek. Ahgaz denmiş arkadaşlar. Ahgaz'da arkadaşlar saatlikte, günlükte stop olmuş bu kağıt. Yani 13.60'ın altında günlükte stop, özellikle hala taşıyorsanız 13'ü geçtiği zaman kesinlikle hiçbir şey kalmasın. 13'ün altında çok sert verebilirler. Günlükte şu anda stop, onu söyleyeyim. 13.60'ın altında bugün 13.60'ın altına vererek teknik anlamda stop olmuş günlükte. İhlas gayrimenkul. İhlas gayrimenkulü alabilmek için şuranın 1.42'nin üstüne atmasını beklemek gerekiyor. 1.42'yi geçmediği sürece İhlas alınmaz. 1.25'in altına da stop. Aydın Bey. 1.25'in altına sarkarsa kesin kes stop. Gözün yaşına bakmayın. Alım için 1.42. Arada alınmaz. Şişe arkadaşlar. Şişede saatlikte bakalım. Çünkü günlükte hala satta. Evet, saatlikte görüyorsunuz arkadaşlar. Saatlikte şu düşen mavi de kırmış. Yani şişe yarının short adaylarından bir tanesi. Hem şu yükselen maviyi kırmış. Olur da arkadaşlar şu bölgenin altına gelirse, 48.30'un altına gelirse şişe tamamen olumsuza döner, haberiniz olsun. 48.30. Saatlikte sata döner. 48.30'a dikkat arkadaşlar.
Şimdi Tüpraş, bakın Tüpraş'ta şöyle bir şey var. Tüpraş bugün içinde grafiğini en çok beğendiğim kağıtlardan bir tanesi. Tüpraş'ta 140, 141'in üstünde olumlu arkadaş. Ben burada 152'ye kadar bir hareket bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Yani buradaki yapı hedefi 152. Bugün itibariyle 140'ın üstüne atarak al verdi. Bakalım devamı gelecek mi? Mustafa Bey. Kayseri'ye bakalım. Kayseri'de saatlikte 40. 40-20. Şurası 40 diyelim. Şurası daha güvenli. 40-20'nin üstünde Kayseri al verir saatlikte. Ama günlükteki durumu yok. Şurayı geçmeden kesinlikle almayın. Günlükte şorta dönmüş ya burası. Bakın satışın devamında yapı itibariyle eğer ben satacağım derse şuraya kadar verirler. Haberiniz olsun. 28'e kadar gelir burası. Teknik olarak şu bölgeye kadar verebilirler. Dikkatli olun. 40'ın üstüne atmadan, 40-20'nin üstüne atmadan kesinlikle ama kesinlikle alım önermiyorum. Şu anda günlükte sata dönmüş Kayse. Arkadaşlar sormuş olduğumuz hisselere baktık. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Ayrıca abone olmayan arkadaşları da abone olmaya çağırıyoruz. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.